Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün döner efsanesi oynayacağız. Arkadaşlar en son çektiğimde ee, bir beşinci günde miydik, kaçıncı güne kadar oynadık hatırlamıyorum. Ben öyle bir geliştirdim ki bölümü birazdan göreceksiniz, söylemeyeceğim bölümü. Param artık biner biner geliyor. O kadar her şey, yani bayağı biriktirdim. Ama ben arkadaşlar bu e, zamanlar video çekemiyorum. Çünkü niye diye sorarsanız okul var arkadaşlar. O yüzden çekemiyorum arkadaşlar. Döner döner oh döner. <laughs> Şarkısı da çok güzel arkadaşlar. Şimdi girdik bakın. yüz üçüncü gündeyim. on yedi bin liram ve başlıyorum yine. Hazır mısınız? Evet bakın her şey otomatik. Neler aldım ben, neler neler neler. Bu on saniyede, şu makine on saniyede çalışıyor. Bu lavaş fırlatıyor. Bu sarıyor. Bunlar da patates şey yapıyor. Buradan şey. Kola makinesi. Oo. Fanta ve kola makinesi kendiliğinden çalışıyor. Bundan aldım. Meyve suyundan aldım. Bir sürü şey aldım arkadaşlar ben. Yani niye bilmiyorum. Videoyu çekmedim. Çünkü okul arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl yaptın o zaman diyeceksiniz. E arkadaşlar benim de bir zamanım oluyor tabii ki de zamanımda. Yani bir beş dakikada oynayabiliyorum. Bölüm oynuyor oynuyor da ama ben ona basmadım abicim ya. Ben belki şu kıza basacaktım. Çok mutsuz o. Bak. Al pastel. Pastel. Pastel şey gibi. Bir tane vurduğunda gidiyor arkadaşlar. O kadar geliştirdim ki. Bayağı geliştirdim. Ve ya. Ee, basamadım. Al bakalım al. Al al. Git. Evet. Al ablacığım. Hoppala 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 hoppala. Al abi abi. Abi abi. Alın bakalım dönerlerinizi. Eskiden boş sarıyordum arkadaşlar. Öyle veriyordum. Ama artık oyunun öyle bir anlamı olmadığı için böyle vermeye karar verdim. Al bakalım, al bakalım. Bu dilenci de benden bazen öyle bir şey istiyor ki arkadaşlar. Bir sürü iki tane döner, iki tane meyve suyu, iki tane patates, iki tane meyve suyu. Me- meyve suyu dediğim bunlar. Kola falan meyve suyu dediğim bunlar arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim. Ee, hemen bakalım dönerlerinizi yapalım sizin. Al sen kolanı, sen fantanı, sen kolanı. Birazdan gelecek seninki. Ya döner koymayı unuttum yanlışlıkla.
Al bakalım. Hemen doldur sen depola. Al al al. Şş, dur bakalım dilenci. Ver. Oy çok para veriyorlar. on beş ya da on sekiz civarı bir şey sanırım arkadaşlar. Tam bilmiyorum. Balina ablacığım hoş geldin. Şş, yavaş. Sen orada bir dur ilk önce. Anam, anam, anam. Ben şu paraları zor zor topluyorum arkadaşlar. Bazen unutuyorum paraları. O yüzden para toplayıcı makinesi alacağım. Tam fiyatını bilmiyorum. Ama ben nedense yirmi bin, yirmi bin lira yapınca her şeyi alıyorum. Çünkü ben bir rota oluşturuyorum kendime arkadaşlar. O rotanın dışına çıktığımda bitiyor yani arkadaşlar, çok kötü oluyor. Planım bozuluyor. Plan kurmak diye düşünelim biz onu. Ee, plan dediğim hani arkadaşlar plan nasıl desem okul pro, pro, programı kurarız ya. Hı. Onun gibi bir şey arkadaşlar yani. Onun gibi bir şey yapıyorum. Arkadaşlar tam vakit biteceği zaman tamam mı? Geliyorlar ta oradan dolaşıyorlar. Unutuyordum fakiri. Parasını vermeyi unutuyordum. Evet ver bakalım sen doldur. Depola depola depola. Al al. <coughs> Ay. Al bakalım. Aa sen bir de kola mı istedin? Al. Al al al. Arkadaşlar bayağı ses çıkıyor olabilir. Tok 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 diye. Çünkü tablete iki elle basıyorum ben şu anda. dört elle, üç elle falan basıyorum. O yüzden böyle ses çıkıyor. Hemen al al. Al bakalım. Şimdi al al. Al. Hemen şöyle toplayalım. Hoppa dur bakalım orada. Evet. Ya yanlışlıkla soslayıp gönderdim ya. Al balina ablacığım. Doldur sen depola. Tekrardan. Evet alalım alalım. Alalım alalım alalım. Gel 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 gel. Okey. beş dakika geçiyor arkadaşlar bunları yapana kadar. Ay. Bir dakika beynim durdu. Beynim durdu. Evet. Lavaş atayım bir tane dur. Bir tane lavaş attım. Kola. Bir tane de bu. Dur. Yavaş.
Ver bakalım. Okey, okey, okey. Hadi bakalım git. Dur. on bir saniyem kaldı. Al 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 al. Git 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 git. Gün bitti. Ya ona veremedim. Aa, iki döner mi istemiş o? Olsun, bin lira kazandık vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tur falan, bir tur daha oynarsak alıyoruz. Hadi bakalım bir tur daha oynayalım. Sonra bir şeyler alalım. Evet arkadaşlar şimdi tura başlıyoruz. Tura başladık. Hemen geliyorlar. Hemen acil geliyorlar. Sanki şey gibi. Hızlı. Daha patates çıkmadı, bir durun ya. Lavaş vereceğim. Hı. Patates de kendiliğinden kesiliyor. Al git. Dur be. Al ikisini al. Git. Ver paramı. Okey. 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 Al. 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 <clears throat> Boğazım temizliyor. <coughs> Evet arkadaşlar hemen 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 hemen. Hoş geldin Domik abi. Ben şöyle verdim. Al senin de kolanı al. Al al. Al. Al bakalım. Kendiliğinden topluyor arkadaşlar şeyleri. Şeyi, kovayı. Al meyve suyunu. Şimdi ikinizi de alın. Al. Hadi bakalım hepiniz gidin. Şşt, dur. Bir kere basınca gidiyor artık. Normalde sanırım dört kere ya da üç kere vurunca gidiyordu. Şimdi bir kere de gidiyor. Bu da çok istiyor. Şu da çok istiyor. Bu karakter de çok istiyor. Bazen Habibi abi de çok istiyor. Evet. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Aman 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 aman. Al bakalım. Hemen. Biz neyi eksik? O eksik. Dur. Orada bir dur.
Arkadaşlar bir de ben bir kere daha alınmayı aldım. Bir kere daha yapılıyor her şey. Doldur depola. Al bakalım, al bakalım, al. Al bakalım, al al. Dur lan. Evet. Al. Ben hemen oynayıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben yirmi bin yapmayı başardım. Yani zaten on dokuz binde bir tur oynadım. E şimdi bir şeyler alacağız arkadaşlar hep birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi ne alacağımı çok merak ediyorum. Ne alabilirim acaba? Arkadaşlar şunu ve bunu almayı düşünüyorum ben. Ama büyük bir ihtimalle tabi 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 tabi. Yeter bu kadar. on iki yeter. Bunu ya da bunu ya da bunu alacağım arkadaşlar. Bu üçünden birini almak istiyorum. Zaten bu, bu üçünü de aldığımda zaten neredeyse oyun bitiyor. Bunlar kalıyor. Mavi duvarları kıralım ve biraz daha fiyatları artıralım alacağım. Ama ben ilk önce bunu almak istiyorum. Aldım ve daha hızlı dolacak. Şimdi daha hızlı olacak her şey. Şimdi arkadaşlar tek amacımız on beş yani yirmi bin yine yapmam lazım. Benim daha bir sürü işim olur. O yüzden bunu alacağım. Şimdi. Evet, fiyatları arttıracağız. Hadi bakalım, aldım. Çok güzel oldu. Duvarları kıralım. Fayansları çıkaralım ve daha çekici bir şeyler ekleyelim. Bu duvar, bunu da almayı düşünüyorum ama ondan önce bunu alacağım. Bu var. <clears throat> Dört müşteriye yer açın. Dört müşteriye yer açın. Asla baş alamam. Baş edemem. Evet arkadaşlar, şimdi bakacağım. Evet arkadaşlar, ee, şimdi döner fiyatlarımız on beş ve bir tur daha atacağız. Evet arkadaşlar, güne başlıyoruz. Evet arkadaşlar, güne başladık. Şu anda bakın beş saniyede olacak diye biliyorum. beş saniyede oluyor. Görüyor musunuz? Geldi. Hemen. Hemen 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 oluyor beş saniyede. Biri gelene kadar oluyor hemen. Çok hızlı. O yüzden bu aracı almak istedim. Çok iyi oluyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce ee, durdurmak zorunda kaldım. Bir şeye baktım da. O yüzden şimdi devam ediyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Ben oynayıp geleyim mi arkadaşlar? Çünkü zamanımız yetmeyecek gibi duruyor. Ben oynayıp geleyim en iyisi arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Ver. İki dakika da bırakalım bari. Evet arkadaşlar. Dolduruyorum ben böyle. Öyle veriyorum. Evet. Al bakalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben hemen biriktirip geliyorum. Yapıp geliyorum bu bölüm oynayıp. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Paramızı alalım hemen. beş yüz seksen üç lira et, etkili etkili et Aa, etkileniyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir dahakine belki iki yüzüncü bölümde görüşürüz ya da bölüm bitmiş bir şekilde. Bay bay.